Herkese selam, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben Nurgül. Bugün 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Tüm emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Bugün 8 Mart özel bir makyaj yapalım istedim. Daha böyle iddialı bir makyaj yapalım istedim. O yüzden hemen şimdi makyaja başlayalım. Makyajdan önce yüzümü iyice bir bakımını yaptım. Nemlendiricimi sürdüm, güneş kremimi sürdüm. Şu an yüzümde sadece işte nemlendirici vesaire var. O zaman şimdi hemen makyajımıza başlayalım. Öncelikle ben bir fondötenle başlayacağım. Ben bu Wet n Wild'ın Photo Focus Stick fondötenini kullanıyorum. Daha önceden de bunu kullanıyorum. Ben hala bunu kullanıyorum. Böyle çok az kaldı zaten, bitmek üzere. Bunun sıvı hali de vardı bende. Ama katı halinin uygulaması daha kolay olduğu için bunu uyguluyorum. Orta kapatıcılıkta bir fondöten. Öyle çok fazla lekeniz vesaire yoksa bunu kullanabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Sadece cilt tonumu eşitlemek için yeterli oluyor. Biraz fazla sürdüm. Süngerle bunu dağıtacağım. Ama bu süngerin ıslak olması gerekiyor. Hemen geliyorum. Hemen süngerimi ıslatıp geldim. Islatınca zaten böyle büyüyor ve yumuşacık oluyor falan. Şimdi bu fondöteni yüzüme dağıtıyorum. Bayağıdır makyaj videosu çekmiyordum. Dedim ki tekrardan bir başlayayım. O kadar çok makyaj yapan biri de değilim aslında ama makyaj videosu çekmeyi seviyorum. Nedense bilmiyorum. Yani çok doğru bir makyaj yaptığımı falan da iddia etmiyorum asla. Şimdi şöyle iyice bu fondöteni dağıttıktan sonra bakın yüzüm, yani yüzümdeki mesela benim falan kapanmadı ama renk eşitsizlikleri vesaire kapandı. Göz altlarımı vesaire zaten kapatıcıyla kapatacağım için fondötenden çok fazla geçmiyorum. Zaten fondöten geçince sanırım göz altlarına falan doluyormuş. Gayet iyi bir kapatıcılık. Bu bizim için yeterli. Şimdi L'Oreal Paris'in bu kapatıcısını kullanacağım. Ben bunu bayağı beğendim. Aplikatörü falan kocaman ama bence kullanışlı. Aynı süngeri kullanıyorum bunu dağıtmak için. Daha çok kapatıcılık isteseydim daha kapatıcı bir fondöten uygulayabilirdim ama çok da kapatıcılığa ihtiyacımız yok. Böyle göz altlarımı kapattıktan sonra hafiften bunu göz kapaklarıma da geçeceğim. Şu anda istediğimiz kapatıcılığa ulaştığımızı düşünüyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu bir sabitleyelim pudrayla. Ben yıllardır aynı şeyi kullanıyorum. Beaulis'in bu transparan pudrasını. Bitmedi ama ortasından birazcık görünmeye başladı. Şöyle alıyorum. Yine aynı süngeri kullanıyorum. Hiç değiştirmiyorum. Şöyle göz altlarıma. Daha sonra kalanı da tüm yüzüme. Yüzümüze birazcık şekil vermeye geçeceğim. Kontür olarak yine Beaulis'in bu paleti vardı. Ben de onu kullanacağım. Başka kontür paletim yok zaten. Şöyle alıyorum şu en koyu rengini. Öncelikle yüzümü birazcık şöyle sıkıyorum. Ki şuradaki hat belli olsun diye.
Daha sonra o hat boyunca şöyle sürüyorum. Daha sonra bunu yukarı doğru yayıyorum. Böyle bir görüntü oluşuyor. Bence iyi, ideal. Daha sonra gıdım olduğu için ben şuralarıma da sürüyorum. Birazcık çene hatlarımı belirginleştirsin diye. Bir de alnımı birazcık şu şekilde küçültüyorum. Burnuma da şöyle daha ince bir fırça alıyorum. Bu far fırçası. Şöyle alıyorum. Buradaki çizgi boyunca uygulayacağım. Şu şekilde. Şöyle burun ucuma ve şu burun kenarlarıma sürüyorum. Bu arada burun kontürü nasıl yapılır bilmiyorum. Ben böyle yapıyorum. Ben çok tatlıdır ya. Burayı böyle. Şimdi bunları ben elimle yaymayı tercih ediyorum. Çünkü fırçayla yaymak birazcık zor oluyor. Böyle oluyor burnumda. Tatlış oldu. Sonra kontürüm bitiyor artık. Kontürle işimiz kalmadı. Şimdi birazcık allık sürüyorum. Allık için de şöyle kocaman bir fırçam var. Allık olarak da Görkito'nun bu kapağı kopmuş olan allığını kullanıyorum. Bunun rengi çok tatlı bence. Çok doğal duruyor. Şöyle hafiften gülüp yanaklarıma ve birazcık da şu üst taraflara doğru uyguluyorum. Şimdi göz makyajına geçeceğim. Göz makyajından önce bir kaşlarımı sabitlemek istiyorum. Kaşlarımı doldurmuyorum. Bence gayet dolgunlar. O yüzden sadece sabitliyorum yukarı doğru tarayıp. Göz makyajına geçeceğiz. Zaten pudrayla sabitlediğim için herhangi bir şeyle sabitlemeden direkt Maybelline New York'un bu Countdown paletini kullanıyorum. Buradaki renkler çok hoşuma gidiyor. Tam benim renklerim ve kullanacaksam direkt elim buna gidiyor. Yani başka bir şey kullanmıyorum. Şöyle bir karıştırma fırçası alıyorum. Ne renk yapsak? Ben böyle kiremit tonlarında bir makyaj yapmak istiyorum. O yüzden şu buradaki rengi alıp öncelikle bir gözümün her yerine bir yayayım. Bu far paletinin pigmentleri falan bayağı iyi bu arada. Çok güzel, tam istediğiniz rengi veriyor. Evet, böyle göz kapaklarımız böyle oldu. Daha sonra göz kapağımın şu alt taraflarına daha böyle parlak bir renk. Onun da tam şu altındaki rengi kullanacağım. Daha ışıltılı bir renk. Onu da parmağımla süreceğim şöyle. Evet, biraz daha ışığı açtım daha çok belli olması için. Bu şekilde gözüküyor. Ben çok beğendim.
Şimdi eyeliner çekeceğim. Sıkıntılı eyeliner çekmek benim için çünkü göz kapaklarım düşük. Görüyorsunuz böyle. O yüzden birazcık zorlanıyorum çekerken ama bir taktiğini buldum ve onu uyguluyorum. Şimdi size onu göstereceğim. Hatta bunun ayrı bir videosunu da çekebilirim. Şimdi ben Pastel'in bu likit eyeliner'ını kullanacağım. Öncelikle şu kırılma yerinin aşağısından çektiğimden emin oluyorum. Hatta şöyle aynayı şu tarafa tutayım ki siz de görün. Bu şekilde aşağıdan birleştiriyorum. Katlama çizgisinin üstünden geçecek şekilde sürüyorum. Yani daha sonrasında katlanma çizgisine çok temas etmeyecek şekilde bir birleştirme yapıyorum. Tam katlama noktasının bitiş yerinden, tam şuradan. Şu şekilde. Bu şekilde eyelinerımı çektim. Şimdi birazcık da şu gözümün iç kısmına böyle bir şey yapmaya çalışacağım. Eyelinerımı bu şekilde çektim. Alt tarafını sadece şuraya kadar getirdim. Üst kısmını birazcık daha birleştirdim. Bu şekilde bir şey oldu. Benim hoşuma gitti. Şimdi birazcık da süslemeler yapacağım. Şu gözümün boş kalan yerine bir tane kalp çiziyorum. Böyle oldu, tatlış bir kalp çizdim buraya da. Şimdi bunun aynısını diğer gözüme de yapıp hemen geliyorum. Evet, iki gözümü de şu anda bitirdim. Bu şekilde gözüküyor. Ben çok beğendim. Rimel süreceğiz ama birazcık eyelinerımın kurumasını bekliyorum. Çünkü kirpiklerime vesaire de sürüldü sürerken. Kirpiklerimi kıvıracağım. Kirpiklerimi kıvırdım. Şimdi rimele geçiyorum. Rimel olarak teleskopik maskara kullanıyorum L'Oreal Paris'in. Bunun da yazıları falan birazcık <laughs> silinmiş. Bunu ben 70 liraya falan almıştım. Hatta kasa arkası bir üründü. Bakın şimdi etkiye. Şimdi önceki hali bu şekilde. Kirpiklerim şu anda kıvrılmış haliyle sürmeye başlıyorum. Bakın şimdi sürülmüş hali ve şuraya yanlışlıkla bir kere <laughs> sürdüm de sürülmemiş hali arasındaki fark bu şekilde. Evet, rimel sürmeyi de bitirdim. Şu an tek kat sürülmüş hali bu şekilde. Siz isterseniz ikinci katı vesaire de geçebilirsiniz ama ben geçmeyeceğim. Ben tek kat sürmeyi daha çok seviyorum. Daha doğal bir görüntü oluyor. Doğal dediğim görüntüye bak. Şimdi bir tane ruj sürelim ve makyajımızı tamamlayalım. Süreceğim ruj bu olacak sanırım ki. Bu makyaja en uygun ruj bu. Bu da Pastel'in böyle bir likit ruju. Bu böyle çok güzel bir renkmiş gibi gözüküyor ama birazcık koyu bir renk. O yüzden ben bu aplikatörünü iyice temizledikten sonra süreceğim. Şöyle bir dudak kalemi geçeceğim. Şimdi ruj sürmeye başlayabiliriz. Şu üst kısmı birazcık taşmış ama siz şey yapmayın. Şöyle sürelim.
Evet, rujumu da sürdüm. Makyajım şu anda tamamlandı. Ben çok beğendim makyajımı. Highlighter falan sürmedim ama siz sürmek isterseniz sürebilirsiniz. Ki highlighter sürsem büyük ihtimalle daha böyle canlı bir görüntü olurdu. Hatta birazcık sürelim. Bu pastelin Moonlight highlighterlarından bende vardı. Bunlardan sürelim. Bunu da yine parmağımla ben dağıtacağım. Evet, son hali bu şekilde oldu. Gloss geçelim bakalım nasıl olacak. Şöyle bir Golden Rose'un bir gloss'u vardı. Bunu da iyice rujlamışım. Gloss'u da sürdüm ve son hali bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gloss sürmeseniz de olur, sürseniz de olur. Bu arada ben sürülmüş haline bayıldım. Göz makyajım da bu şekilde. Birazcık daha yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde duruyor. Videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Hepinizi öpüyorum. Kadınlar Günümüz tekrardan kutlu olsun. Hoşçakalın.